Efendim tekrar programdayız. Hasan Karahaliloğlu bu önemli açıklamaları vermeye devam edecek. Gerçekten ev hanımları ve özellikle malullerle ilgili, maluliyet emekli alanlarla ilgili önemli bazı değişiklikler çok önemli ve sizlerin lehine olan değişiklikler de bunlar. Ama önce Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine, Almanya'nın NRW eyaletine doğru bir yolculuğa çıkalım. Biliyorsunuz zaman zaman bazı çocuklar ailelerin elinden alınıyor ve bunun çok çeşitli gerekçeleri oluyor. İşte bunu yaşayan iki annenin feryadını da şimdi arkadaşımız Arif Karaca'nın kamerasından hep birlikte izleyeceğiz.
Almanya'nın Aachen şehrinde kızlarına hasret iki annenin feryatları dinmek bilmiyor.
Hem anne oldum hem baba oldum. Kendimi almadım, evladımı aldım.
29 yıldır Almanya'da yaşayan ve eşinden 10 yıl önce boşanan 3 çocuk annesi Gülfer Çetin, 15 yaşındaki kızı Aliye'den ayrı yaşıyor. Nedeni ise Alman devleti 2 yıl önce komşusunun çocuğunu dövüyor iddiası üzerine Aliye'yi çocuk yurduna yerleştirmiş ve terapi tedavisine başlamış.
Ben sadece bunun annesi değilim. Ben 3 çocuk annesiyim. Ben öbürleri için o kadar haykırmıyorum. Çünkü niçin? Biri 28, biri 23. Ayakları üstünde durabilirler. Bütün haykırışım bu evlat için. Çünkü bunun bana ihtiyacı var, benim de buna ihtiyacım var. Bu ayaklar üstünde duramaz.
15 yaşında.
15 yaşında bir çocuk nasıl ayaklar üstünde durabilir? Annenin sevgisine ihtiyacı var.
İşsiz olduğu halde kızına hem maddi hem de manevi yönden bakacak gücünün olduğunu söyleyen Gülfer Çetin'in hasret gözyaşları yürekleri dağılıyor.
Bugün gittim, hem ağladı hem ben ağladım, dayanamadım geldim. Boynuna sarıldım, evladım benden kaçar oldu, evladımı benden soğuttular. Baba bir taraftan, halalar bir taraftan, <laughs> Jugend'dan bir taraftan, okul bir taraftan, kaldığı yer bir taraftan, arkadaşlar bir taraftan.
Nedir? Suçu nedir? Niye hayvan?
Çocuğum terapiye gidiyor. Bir anne için 15 yaşındaki bir çocuk terapiye gitmesi hiç normal değil. O terapiye gittikçe ben burada kahroluyorum. İster inanın ister inanmayın. Bütün dünyaya haykırıyorum ki bütün çocuklar annelerine versinler. <laughs>
Kızına hasret bir başka anne ise Destegül Erdost. 39 yaşındaki Erdost da eşinden boşanmış ve iki çocuğuyla birlikte yaşıyor. Acılı annenin sorunları aslında oğlu Deniz'le başlamış. Sorunlu bir okul hayatı geçiren Deniz'e örnek alan 11 yaşındaki Cennet de okulunda devamsızlık yapınca devlet yurduna yerleştirilmiş. Ancak yaşının küçük olması nedeniyle psikolojisi tamamen bozulmuş.
Ben baktım çocuğun psikoloji bozulmuş yani. Kız anne diyor işte ben gece uyurken ağladım. Kadın gelmiş saçımdan tuttu beni, uyumuyorum seni düşünüyorum hep ağladım. Saçımdan diyor tuttu beni yere attı gece yarısı.
Evet.
Evet, bu Hayım'da oluyor değil mi?
Haimde oldu. Saçımdan tuttu. Sonra diyor ben korktum, kendi yatakların altında kendimi sakladım. Derken onlara söyledim, inanmıyorlar. Sonra ben dedim ben sizi şikayet edeceğim derken dedim ben çocuğun psikolojinizi bozdunuz. Avukat tuttum işte derken.
Annenin şikayeti üzerine tekrar eve gönderilen Cennet, bu kez de okulunda öğretmenin taciziyle karşılaşmış. Psikolojisi iyice bozulan genç kız okuldan yine kaçınca kaderi yine çocuk yurduna dönmek olmuş. Şimdi acılı anneler Alman devletinden kızlarını geri istiyor. Bir evladın yeri annesinin yanıdır diye gözyaşı dökerek.
Bunu bütün dünyaya haykırıyorum. Bütün dünya alem duysun. Bunu içimden söylüyorum. <laughs> Şunu bilsinler ki ne babasına, ne halasına, ne kız kardeşine, kimseye vermiyorum. Almanya'nın başbakanı dahi gelse pistola dayasınlar, evladımdan vazgeçmiyorum.
Efendim biliyorsunuz geçtiğimiz hafta İsviçre'de yapılan referandum sonucu getirilen minare yasağı konusunu işlemiştik ki daha bu olay çok yankı bulacak. Ekin Deligöz biliyorsunuz Yeşillerin Almanya'da 4. kez federal parlamentoya giren milletvekili. Ekin Deligöz, Kanuni Sultan Süleyman Camii'nde İsviçre'deki bu minare yasağına karşı tepkisini dile getirdi ve bu tepkiyi de bir camide dile getirmesi gerçekten ilgi çekti. Mustafa Bozturk'un haberi.
Çağ dışı ilkel bir anlayışın tezahürüdür ve batılı bir anlayışın tezahürüdür.
İsviçre'deki minare skandalına gerek Türkiye'den gerekse dünyanın birçok ülkesinden gelen tepkiler bir çığ gibi büyüyor. Bu konuya bir tepki de Alman Yeşiller Partisi'nin Türk kökenli milletvekili Ekin Deligöz'den geldi. Deligöz, Alman ve Türk basınını Bavyera Straß'taki Kanuni Sultan Süleyman Camisi'ne davet ederek bir basın toplantısı düzenledi.
Dass dazu auch eine kritische Diskussion gehört, aber auch eine gewisse Akzeptanz.
Ekin Deligöz toplantıda minare yasağına karşı çıktığını belirtti. Deligöz, caminin minaresiyle güzel olacağını söyleyerek din ve vicdan özgürlüğünü savundu. Toplantıdan sonra Avrupada 7 günün bu konudaki sorularını yanıtlayan Deligöz, İsviçre'deki oylamanın bütün Avrupa'yı sarstığını söyledi.
Bakın, İsviçre'de Müslümanların sayısı çok az ve buna karşı Müslümanlığa karşı düşmanlığın gün gittikçe çoğaldığını fark ediyoruz. Böyle bir oylama sadece İsviçre'yi değil bütün Avrupa'yı sarstı diyebilirim. Çünkü bazı konularda kendi kendimize, sivil topluma güvenmediğimiz ortaya çıkıyor. Ve bunun dışında bilgisizlik, ön yargı, tanınmadık bir ortamın olduğunu görüyoruz. Ve buna karşı tabii ki bir politikacı olarak ilk başta çözüm arıyoruz. Bu çözüm aramanın iki tarafı vardır. Bazıları Hepten yasaklayalım der. Bazıları da izin verelim, konuşalım, ön yargılara karşı koyalım der. Bu ikinci yol. Ön yargılara karşı koymak, insanları kazanmak, beraberin simgesini koymak çok zor ve çok uzun bir yoldur ama bu yolu gitmek zorundayız. Ne kadar taşlı olsa da gitmek zorundayız. Alternatifimiz yok.
Milletvekili Deligöz, Almanya'da ise böyle bir durumun şu an için gündeme gelmediğini, ancak aynı kararların başka ülkelerde de alınmaması için Türk kültürünü gerekli şekilde tanıtmamız ve anlatmamız gerektiğinin altını çizdi.
Tabii ki bir azınlık olarak şu anda 3,5 milyon Müslüman üzerine konuşuyoruz ki 82 milyon insan yaşıyor Almanya'da. Büyük bir ön yargıya talep koyan bir basama var ve buna karşı koymalıyız. Demek ki aynı zamanda kendimize kendimizi göstermeliyiz. Dışarıya doğru açılmalıyız ve insanlara kendimizi tanıtmalıyız. Bu çok büyük bir sorumluluk ama bunu yapmak zorundayız. Yani eğer dışarıdan bize kalan bir takım tepkileri önlemek istiyorsak bu tepkilere karşı biz cevap vermeliyiz. Bu demektir ki camilerimizi açıp ve kendilerimiz de saklandığımız arka kapılardan, arka binalardan çıkmak zorunda olduğumuzu gösteriyor. Yani eğer kendi haklarımızı aramak istiyorsak bu haklarımızdan taraftar olarak dışarıya çıkmalıyız.
Evet efendim, şimdi Hasan Karahaliloğlu'na dönüyoruz ve 4 değişiklikten üçüncüsüne geldi sıra. Üçüncüyü alıyoruz.
Üçüncüye geçmeden önce de biraz önce belirttiğimiz çakışan süreden dolayı aylığı iptal edilenler var.
Ev hanımları ile ilgili.
Şöyle, bu ikinci mevzuat bayram öncesi düzenlenmeden önce bir kısım ev kadınlarımızın veya erkeklerin yanlış borçlandığını, kanuna aykırı davrandığını tespit etmiştik ve aylığını da iptal etmiştik. Şimdi böyle bir düzenleme yapıldığı için o durumda olan aylığı bu farklı statüden dolayı iptal edilenlere yol açıldı. Şayet bir dilekçeyle başvururlarsa geçmişe yönelik yanlış işlem ortadan kaldırılacak. Dolayısıyla kişilerin aylığını o tarihten geçerli olmak üzere tekrar başlatmış olacağız.
Çok güzel, bu bir nevi af gibi.
Evet, evet.
Peki nasıl bir, yani bir tane örnek verin. Çok belirgin yanlışlık nedir? En çok yanlışlık. Yanlışlık diyelim adına da.
Evet. Şöyle diyelim. Bir
Ahmet Mehmetoğlu.
bayan diyelim.
Bayan diyelim.
Bir bayanımız Almanya'da ikamet ediyordu. İkamet ederken 1992 yılından sonra iki tane çocuk dünyaya getirdi. Devlet her çocukla ilgili 36 aydan 72 ay çocuk yetiştirme süresine istinaden prim ödemişti.
Ama bu bayan 2006-2007 yıllarında borçlanmak istedi. Geldi, işinin çabuk bitmesi için sadece Almanya'daki ikamet süresini belgeledi, borçlanma talebinde bulundu. Bedelini de ödedi, biz de aylığını bağladık. Ama karşı ülkeyle sözleşme kapsamı içerisinde bir yazışma oldu veya birinin şikayeti oldu komşusunun diyelim.
Yazışmalar oluyor.
Yazışmanın sonucunda gerçekten bayan 72 ay fiilen çalışmış gibi olduğu halde bilerek veya bilmeyerek ev kadınlığını borçlanmış. Ne oldu? Kanuna aykırı davranmış oldu. Biz tuttuk bu bayanın aylığını kanuna aykırı davrandın diye iptal ettik. Dahası